üç. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mesut ve bugün sizlerle <laughs> birlikte Face to Face <laughs> Ee, yanımda Selim var, <laughs> Özel var, Furkan var, Emir var, Ege var.
<laughs>
Hoş geldiniz beyler.
Oha, Ege'nin motoru ne öyle? Hoş bulduk, hoş bulduk.
Selim ya, Allah seni ya.
Bu ne oğlum?
Amını
Oğlum bu nasıl harita?
Çok iyi harita bu arada.
Bayağı zor.
yarış mı oğlum bu? Ne ya?
Ben niye yapamıyorum? Çok hızlı gidiyorum diye mi yapamıyorum acaba ya?
Zor ha bu arada.
Arabaya hasarlı verdi lan.
O önümdeki de yapamadı kimse.
Oha. Ya çık amına koyayım. Allah Allah.
Ananı sikeyim.
Ya çıksana ya aptal seni, o mavili kimse var ya, sıçtım ağzına onun. Özel sensin değil mi?
O çok güzel harita lan.
Çok güzel tas. Selim sen burayı geç, sana üç yüz milyon.
Üçüncü level. Niye?
Bak gör şimdi. <laughs>
Ünlem var ünlem.
Ne var oğlum?
Sildim bana.
Te Allah'ını.
Ya beni attınız beyler ya.
Eee.
Oğlum beni attınız geri geri.
E kim bu birinci hep ya? Her el amına koyayım yeter ha.
Mal mı bu araba amına?
Bıktım birader, şu birinci kimse yeter ya. Ege sen misin?
Vurmayacağım.
Evet.
Ses de çıkarma bak, atmayalım diye. Sen nesi? Allah'ım Allah'ım. <laughs> Özay.
Geri geri geçtim.
Allah küçük topu seni.
Geri geri geçtim.
Çekilsene oradan.
Geri geri geçtim.
Bana mı diyorsun? <laughs>
Evet.
Oğlum bu kim ya Ege?
Ege elleme anneni yiyeyim Ege.
Oha.
Aa, of Ege. Ay siktir git.
O tırnağı amına koyayım.
Orospu çocuğu.
Vurma vurma lütfen vurma. Gelen vurma lütfen kanka. Vurmayın, bekleyin bekleyin.
Ya
Ege,
Sal.
Helal helal.
çekilsene.
Ege'yi de geçirmeyin o zaman birader, saksızlık ya.
Helal.
Bu çocuk niye hep geçiyor? Sikeceğim bu ünlemi de ya.
Kanka ne bileyim, birinci oynamıyorlar ki. Biz oynuyorlar.
Aynen, birinci hiç oynanmıyor bu arada.
Birader salın bak, şu ikinci arabayı daha geçemedim ya.
Ya beyler ünleme hep ben ünleme şey geliyorum ya.
Ya ben orada C T R'de basmayı unutuyorum ya.
Oğlum.
Kanka araba düz rampada takla atıyor. Sikerim böyle.
Bana
Benim de öyle ya.
beyler çekilin bak. İç yeteni vur vurmayacağım.
Yapma.
Hayır Selim.
Mesut.
Fute çık.
Meso geç. Geç.
Eyvallah kardeşim benim.
Furkan!
Ben söyleyeyim, Ege'yi geçirmeyeceğim, açacağım.
Yok birader.
Sokacağım bu önleme ya.
Ege'yi açacağım ben
Ünlemin şey
Oğlum Ege,
şimdi.
olduğu döneme denk.
oha Ege'ye bak. Mesut sen, Mesut sen yine almışsın küçük arabanı lan.
Beyler bana vurmayın bak, bana vurmayın.
Ben şimdi alacağım. G- Gagalatör aldım. Açacağım Ege'yi.
Gagalatör derken.
Şu karga burunlu araba var ya.
Dur kanka.
Ya bu da amını götünü.
Alo.
Geçemiyorum.
Ha.
Ne yapıyorsunuz?
Çok zor ya. Şuraya bak, haritaya bak.
Değil mi? Oğlum bak şurayı Allah rızası yapma.
Meso yapmazsa ananı sikeyim.
Ya Ege.
Oha.
Mesut geçtim bu arada.
Kanka ezdin geçtin bizi ya.
Dur lan dur.
Kanka salsana beni amına.
Kanka bu ne? Bunda gagalatörle burası geçilmiyor ha.
Özel bir bırakın kanka, Allah rızası için ya.
Ege sen buraya nasıl geçtin?
Çok kolay oğlum.
Bir dakika.
Oğlum Ege biliyor oğlum haritaları ya.
Beyler Fiat Punto var. Beyler Fiat Punto var, yapmayın. Ya amını.
<laughs>
Ya kanka Punto var altımda cidden, bu ne amına koyayım ya.
Mesut kim önümdeki?
Oğlum bende hala şey var, uzun araba var. Bir bırakın
Furkan çık
Beyler bana
be.
götünü Furkan.
vurmayın.
Dur dur vurmayacağım ha.
Bana vurma, bana vurma Furkan, Furkan, Furkan.
Bırak bırak beni pembeli.
Oğlum vurmamaya çalışıyorum amına koyayım. Şimdi derdim yok.
Kanka arabaya baksana, Allah'ım affetsin amına.
Yok kanka yok, geçilmiyor ya. Sinir olacağım şimdi.
Ya Ege mal mısın amına kodum çocuğu?
Ee, ağlamayacağım.
Ya kes ananı şimdi.
Ananı sikeyim gelin de. Oğlum bu ne? Otobüs ne ya?
Otobüs mü?
Ay! Orospu çocuğu!
Geçtim sonunda be.
Mesut ya aşağı Mesut.
Sonunda geçtim. Atma sakın Furkan, sakın kanka.
Oğlum benim dur bak.
Oğlum siktim ananı Özay. Kahpe evladı. Şu, şu Ege'yi var ya hiç atmıyorsunuz ha hiçbiriniz.
Dur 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 kanka dur.
Ege'yi her zaman atıyorum.
Şu Ege'yi hiç atmıyorsunuz.
Dur. Ben sağda bak orada. Sen ne saflısın ya?
Her el birinci sessiz sessiz oyunu bitiriyor kanka. Hiç atmıyorsunuz ha.
Kim?
Ege'yi amına koyayım.
Yapma. Otobüs. Otobüs. Küfür edeceğim bak.
Ege oğlum Ege.
Ege yapma oğlum ya.
Ha at işte şöyle ya.
Almış kocaman otobüsü.
Allah Allah. Atın şu Ege'yi sessiz yılan.
Eyv eyvallah bak.
Ağlıyorsunuz oğlum, ağlıyorsunuz.
YouTuber'ım için.
Emir dur oğlum benim o.
Ya bu de bir kes amına. Senin yüzünden ben de geçemedim ya.
Allah Allah dur geçeceğim amına.
Mesut bu küçük araba ne kanka, fırıldak geçilmiyor.
Ya Ege. Bu
<laughs>
Özel geç
çocuk her yerde mi
Veya küçük arabaları bir
geç.
karşıma çıkar ya?
yer verin. Küçük arabaları öncelik verin. Küçük arabaları.
Eyvallah lan az siktir. Lütfen geçeyim ya. Of.
Oha hepsini geçtim.
Ananı sikeyim ya.
Küçük arabayla oha.
Emir.
Küçük arabayla hepsini geçtim.
Oğlum hız yetmedi.
Sözümle dur kankam dur.
Düştüğüm yeri kes.
Allah
Lan hadi.
Oğlum son yerde takla attı araba.
<laughs>
Ben de ben de aynısı oldu.
<laughs>
Bu harita kadar zor bir harita görmedim ya.
Allah. Oğlum şu küçük arabadan kurtulmam lazım.
Ananızı sikeyim.
Ya Allah'ını senin var ya Allah.
Yapma otobüs, yapma otobüs. Siktir git. Attım otobüs.
<laughs>
Beyler bakın bir anlaşma yapalım hacım.
Otobüs.
Şu kamyondan kurtulayım yoksa bak size ezeceğim yani.
Şu arabayı düzeltin.
Ege yapma kanka. Vallahi Ege mallık yapma be. Ya Mesut kanka yapma yapma.
Dur dur dur. Oğlum dursana.
Ya Emir bir
Herkesi düşürdüm amına.
Kırmızı ışık falan yok mu ya?
git ya.
Emir düzgün girersen
Durun anasını satayım ya.
Birader bir salın da geçeyim amına.
Ya
Yapma
Mesut YouTuber'ım geç.
orospu.
lütfen yapma lütfen yapma lütfen yapma lütfen yapma.
YouTuber'ım YouTuber'ım. Kanka istemsiz yapıyorum. Allah çarpsın elim çarpıyor. Ananı sikeyim bu ne?
Kanka bir sabit ya, bir
Geç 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 geç.
Geri lan
geçirin beni.
Lük Lüks Artvin ortusu.
geri geri.
<laughs>
yapacağınız oyunu sikeyim.
Yapacağı haritayı sikeyim her bu
Hadi
<laughs> Selim mal
arada o.
Emir güzel.
mısın aman?
Emir hadi hadi hadi.
Kanka nasıl geçeyim? Yolu kapatmışsın anasını satayım.
Emir ne yapıyorsun Emir?
Kanka geri geri gitmeye çalışıyorum da bir salın.
Özel çık, özel çık, özel çık bak zor geçtim zaten. Zor geçtim zaten, siktirin gidin kanka.
Lüks Artvin. <laughs>
Hadi beyler. Hadi hadi bas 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 bas. Amına koyayım.
Yaptım yaptım ben. Oh be.
Lüks Artvin geliyor.
Yine sıçtım ağzınıza gel.
Geri gitsene azıcık, geri gitsene.
Buldozer geldi gel. İçinizden geçmeyen en adi orospu çocuğu gel.
Selim ben sana dokundum mu hacım? Selim ben sana dokundum
Gel gel gel.
Selim delirmiş.
mu?
Gelin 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 gel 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 gel. Hoppa. Hadi bakayım.
Ya Furkan Teacher hadi bekleme yapma ya.
Hadi. <laughs> Yolu kapattım bana bak.
Ananı sikeyim.
Yolu kapattım Mesut.
Allah bilir.
Selo hadi et.
<laughs> Kanka
Selo.
<laughs> Mesut bak bak yolu kapattım.
şaka gibi amına.
Hadi oğlum.
Özel açacağım. İt it arkamdaki it Furkan it. Furkan it.
Ya it, itemiyorum oğlum.
Furkan it it
Furkan itme Furkan.
Yolu kapattım.
Furkan it Furkan it.
Ben itmiyorum, ben itmiyorum.
Yolu kapattım.
Ege itiyor.
Ege itme kanka Ege.
İt helal lan senin.
Oh, bu ne oğlum, bu ne?
Ege yapmasana Ege.
Mesut hepsini ittiriyorum. Mesut hepsini bak bak. Otobüsüne bak.
Ben bir şey yapmadım kanka.
Gitti biri.
Selim'i de atın amına koyayım.
Atmayın.
Ege var ya birinci olmak için imkansız deliklerden geçiyor amına koyayım.
Hadi Selo.
Sanki para ödülü verecekler. Selim çık artık ya.
Beyler arkadan biri geliyor beyler, arkadan biri geliyor.
Yiyorum da.
Arkadan biri gelen vursun.
Arkadan ananı sikeyim Özay'a bak.
<laughs> Lüks, Lüks Artvin.
Hadi hadi ya. Oğlum hadi ya.
Pamukkale.
Ya.
Pamuk.
Pamukkale turizm amına.
<laughs> Metro geliyor. E söyle hadi.
Bomba yok.
Oh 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 oh.
Bekle bekle oğlum bekle. Vallahi bekleyin bir.
<laughs>
Gidin ben amınıza koyayım. Harbi oğlum valla şerefsizlik yapma ya.
Özay kanka yapma amına kodum çocuğu.
Hadi insan gibi.
Oğlum kudurun piçler sizi kudurun.
Öze attım, öze attım, öze attım beyler.
Özay ben sana ne yaptım amın çocuğu.
Öze attım.
Selim ananı sikeyim Selim ananı.
Öze attım. O hepinizi atacağım. Hepiniz otobüste.
Ananı sik.
Gelin gelin. Bana yol vermez ki.
Ballı göt veren geçti amına koyayım.
Oğlum Ege ne lan ben de.
Kim geçti?
O kim amına koyayım, sakin ol.
Birader ne yapıyorsunuz amına?
Üstünüzden geçtim Mesut. Üstünüzden geldim. Niye yolu kapattım?
Hadi hadi ya.
Oh geçiyorum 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 birinciyim. Arabama bin, arabama bin.
Checkpoint nerede lan Ege?
Emir sakin ol anasını satayım.
Orada bir yerde.
Selim amına koyayım korktum lan kamyon.
Allah için rampa.
Üstüne kapattım kanka yolu. Oğlum korkmayacağım burada kanka. Direkt atlayacağım.
Oh bitti be sonunda.
Beyler çok sağ olun amına kodum Kamil koçları ya.
Aa!
Baksana yine geçemiyorum kanka.
Özel çık.
Bende bir sal salaklık var galiba.
Ege'yi düşürsene ya.
Oğlum siz bayağı gitmişsiniz ha.
Benim, benim de derdim ne var amına.
Bana otobüs falan gelmedi daha.
<laughs>
Bayağı gitmişsiniz.
Sana gelsin bakayım geçiyor mu geçmiyor mu Selim?
Ya ben salak var ya salaklığımı ölüyorum.
Ha Selim harbiden.
Ay kırmızı direğe takılıyorum oynama.
Dur dur kankam. Dur
Çok zor
Düz kanka hızlı
amına
bu.
geçeceğim. Hiç durmayacaksın kanka.
koydumun dur.
Bak Oros.
Ya, bas W'ye bas.
Kim o arazi araçları amına kodum çocukları?
Tekrar W.
Ya Ege'ye ge attım kendim geçemedim.
Rampa mı?
Aha rampa araba. Ay yedim sizi yedim yedim.
Hadi oğlum hadi.
Yapma Özay ya. Ben bir şey yapmadım.
Hep Selim seni yedim kardeşim ben şimdi.
Ben bir şey yapmadım ya.
Yedim attım. Yedim attım o kemiklerinden de tuttum yedim sokağa attım.
Zaten düşüyorum. Atmana gerek yok.
<laughs> Zaten düşüyorum diyor ama.
Hadi hadi hadi.
Küllerimden doğacağım amına koyayım. Nerede bu ya?
Oh be geçti.
Allah mahvetsin kanka, Cadillac'a bindim amına.
Bu amına kodum var ya, çek çek.
Helal lan Özay.
Ananı sikeyim beyler.
Bu amına kodumun checkpoint'e anasının amına atıyor.
Özay sen cidden piçsin kanka. Harbi çocuk esirgeme kurumundan kaçmışım. Piçsin amına.
Oh ya.
Hacım yapma bak yapma. Amına kodum piçi. Ya
Yapma Mesut. Mesut helal lan Mesut artık. Sen olmasan var ya.
piç ordusu.
Kim attı beni?
Bilmiyorum, biz atmadık Özay.
Beyler bir izin vereceğiniz mi?
Ananı sikim ne oluyor?
Geç. Oha o kim lan turboyla gidiyor ateş yapmış.
Ya ya. Bitirdim.
Arkamdan vuran kim kanka mesela?
Lüks Artvin.
Bit.
Bu da izlesene kanka beni.
Bakayım. Ben nasıl değiştiriyor sonra bilmem. Ha dur.
Bu amına
İzliyorum.
Baksana bak amına kodum çocuğu.
Bu var ya, amına kodumun ünlemine tek takılan benim herhalde. Vallahi billahi geçemiyorum ya.
Ben hiç takılmadım. Oh oha.
Ege kanka kendi kaşından.
Mesut abi Mesut.
Nasıl düşmedi?
Ba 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 amına koyayım, nereye çarptım bak.
Baksana kanka ya. Sakat gibi hissediyorum.
Motor ne alaka amına koyayım.
Gençler ben A F K.
Ha.
Selim.
Kanka valla güzel.
O motor sondu biliyorsunuz mu? Oha.
Otobüs geldi oğlum bana. Daha yeni otobüs geldi.
Emir otobüste.
Ya senin bizi trollersen öyle gerizekalı.
O ne lan? Mesut'a bak amına.
Uçtum amına koyayım.
Otobüs dönmüyor ya.
Oğlum Emir ne yapmaya çalışıyor?
Ya ben size ben size ara gaz vereceğim kanka.
<laughs> Baksana hareketlere bak.
Kanka son kez daha oynayak ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.